Aslında bu tatil zamanları öğrencilerimizin hem kişisel gelişimlerini destekleyebileceği hem de akademik anlamda biraz daha kendilerini tekrar edebileceği bir süreç oluyor. Kişisel gelişimlerde aslında öğrencilerimiz biraz daha ebeveynleriyle vakit geçirebilmeleri, etkinliklere katılabilmeleri, biraz daha sosyal medyadan aslında uzak kalıp bu etkinliklerle birlikte biraz da kendilerini aktif hale getirebilmeleri, biraz da gerçek dünyaya, sanal dünyadan uzaklaşıp gerçek dünyaya aslında adım atmaları gereken bir süreç olduğu için çocuklarımız için faydalı bir süreç aslında ara tatilin olması. Yani şöyle aslında biraz daha çocuklarımızın kişisel gelişimlerini geliştireceği için bu tatil süreçleri kendilerine biraz daha odaklanacakları süreç olması gerekiyor. Günlerinin 2 ya 3 saatini ders çalışarak geçirdikleri zaman ayrı, zaman süresinin dışında bir de kendilerine zaman ayırmaları gerekir. Bunlar da biraz daha aslında günün çoğu kısmını kendilerine ayırmalarıyla başlanıyor. Örnek olarak bu çocuklarımızın aslında tatil süreçlerinde hem arkadaşlarıyla hem de aileleriyle birlikte vakit geçirmelerini çok destekleriz. Ailelerle birlikte güvenli bağlarının oluşması, aileleriyle iletişim kurmalarını aslında bu tatiller biraz daha destekliyor ebeveynlerimizle birlikte. Aynı şekilde arkadaşlarıyla da aslında olan iletişimlerini arttıran bir süreç. Biraz daha sosyalliklerinin arttığı, arkadaşlık ilişkilerinin kuvvetlendiği bir süreç oluyor tatiller. Tatiller biraz daha öğrencilerimizin kendilerine zaman ayırabilecekleri, yeni beceriler geliştirebileceği bir süreç olduğu için öğretmenlerimizin tabii ki bu süreçleri biraz daha göz önüne alarak ödev vermeleri gerekir. Örneğin ilkokul çocuklarımız için aslında 30-45 dakika sürecek ödevler, ortaokul çocuklarımız için 1 veya 1,5 saat sürecek ödevler ve lise için de aslında 2 veya 2,5 saat sürecek ödevlerin verilmesi uygun olur bence bu noktada. Aslında bütün çocuklarımızın uyuma saatleri günde en az 8 saat olması gerekiyor ve bu saat 10'da aslında yatışın başlaması gereken bir süredir. Beynimizdeki bazı salgılar ondan sonra başladığı için aslında çocuklarımızın hem gelişim anlamlarında hem de psikolojik anlamlarında destekleyen bir süreç uyku düzenleri. O yüzden sağlayabilirsek günde en az 8 saat uyumaları gerekir bütün çocuklarımızın.